Yok, dağıtma değil ya.
İşçiler keserken.
Şey.
Onu sonra kendileri.
Ya Allah ya Bismillah. Sezonumuzu açıyoruz. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur. Bereketli geçer.
إذا كفت قمر معاوي
Buraya bak canım.
Ya Allah ya Bismillah. 70 bin dönüm arazide Erdemli'mizde yaklaşık 400-450 bin ton limon üretmekteyiz. Bu yılki mayer cinsi limonumuzun sezonunun açılışını yaptık. Şu anda limon fiyatlarımız 2 lirayla 2,5, 2 TL ile 2,5 TL arasında dalında satılmaktadır. Sezonumuz inşallah iyi geçer. Bereketli olur. Umarım fiyatlar daha da iyi olur. Mayer cinsi erkenci limonumuz Irak, Suriye, Rusya, Ukrayna, Romanya, Bulgaristan ve Balkan ülkelerine ihraç edilmektedir. Şu anda talep çoktur. Sonu da böyle başlangıcı gibi iyi olur. Çiftçilerimiz, üreticilerimiz, ihracatçılarımız da bundan kazanır. Herkes emeğinin karşılığını alır.
Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz mayer tarlasında mayer limonlarının hasatını gerçekleştirmekteyiz. Sezonumuzun tüm çiftçilerimize, işçilerimize, çavuşlarımıza, fabrikada çalışan işçilerden tutun lojistik sanayisine kadar herkese hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tüm çiftçilerimize hayırlı ve bol bir bereketli bir sezon geçirir inşallah. Ya Allah ya Bismillah. Sezonumuz hayırlı uğurlu olsun.
Üretici limon hasadına Bismillah diyerek başladık. Fiyatı 2-2,5 ama ilerisine doğru daha iyi olmasını bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun çiftçilerimize.
Kafayı sen alsana. Bir defa kafayı sen al.